Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında domates çorbası yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen yapımına başlayalım. Bir adet soğanımızı doğradım küçük küçük. Tencereme aldım. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Bir kaşıkla ara ara karıştırarak soğanımızı yağımızda bir iki tur soteleyelim. Gerçekten bu şekilde yaparsanız domates çorbası gerçekten aşırı lezzetli oluyor. Bir kase yazdan yapmış olduğum domates sosum vardı. Onu ekliyorum. Bir kaşıkla iyice karıştıracağım. Üzerine çok az su ekleyeceğim. Soğuk su. Ve pişmeye bırakacağım. Kaynayana kadar, hatta soğanlar yumuşayana kadar pişecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domates sosum pişti. Hemen başka bir tencereye aktarıyorum. Başka bir tencereye kirletmemek için aynı tencereye zeytinyağı ekledim. 2 yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı tereyağı, 1,5 yemek kaşığı da un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar iyice kavuralım. Un gerçekten çorbaya kıvam veriyor ve gerçekten çok lezzetli olmasını sağlıyor. Yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçamızı da unumuzla birlikte kokusu çıkana kadar iyice kavuracağım. Üzerine soğuk su ilavesi yaparak unumuzu ve salçamızı iyice açalım. Zaten robottan çekeceğimiz için iyice de açılacaktır. Daha sonra ayrı tencereye aktarmış olduğum domates sosumu ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Baharat olarak da tuz ve karabiber kullandım. Ben çok az kullandım karabiberi. Çocuklara yaptığım için ben genelde yaptığım yemeklerde ve çorbalarda tuzu ve acı olan baharatları az kullanıyorum arkadaşlar. Üzerine su ilavesi yapacağım ve kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra çorbamızın altını kapattım. Hemen robotumuzdan pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekeceğim. Zaten robotla çektiğimiz için üzerine köpüklenmeler oluyor. Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra o köpüklenmeler kendiliğinden gidiyor. Hemen gördüğünüz gibi de yoğun bir kıvam aldı çorbam. Kaynayan çorbamın üzerine bir çay bardağı süt ekliyorum. Sütümüzü ekledikten sonra bir 5 dakika kaynaması yeterli olacaktır.
Evet arkadaşlar, çorbam kaynadıktan sonra altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, çorbam dinlendirdim. Gördüğünüz gibi tam yoğun bir kıvamda. Hemen sizlere servisini yapacağım. Evet, çorbam servise hazır. Gördüğünüz gibi tam yoğun bir kıvamda. Gerçekten çok lezzetli oldu. Deneyecek arkadaşlar afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.